ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
Ramazan ayının müjdecisi olarak kabul edilen Berat Kandili Konya'da da coşkuyla idrak edildi. Kandil dolayısıyla camileri dolduran Müslümanlar namaz kılıp dua etti.
Senden af diliyoruz. Günahlarımızı bağışlamanı diliyoruz. Ya Rabbi ne olursun bizleri, günahlarımızı bağışla. Anne.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı da Hatice Hatun Camii'nde düzenlenen Berat Kandili programında vatandaşlarla bir araya geldi. Başkan Pekyatırmacı namazın ardından vatandaşlarla sohbet ederek kandillerini tebrik etti. Berat Kandili'nin mübarek Ramazan ayının müjdecisi olan özel gecelerden biri olduğunu ifade eden Pekyatırmacı, bu özel geceyi hemşehrilerimizle birlikte ihya etmenin mutluluğunu yaşadık. Rabbim bu gece vesilesiyle yaptığımız ibadetleri ve ettiğimiz duaları kabul etsin. Ülkemize ve İslam alemine birlik ve dirlik versin ve bizleri Ramazan'a eriştirsin inşallah ifadelerini kullandı. Karatay Belediyesi ise kandil dolayısıyla Sultan Selim Camii'nde kılınan namaz sonrası vatandaşlara salep ikram etti. Soğuk havada sıcak salep ikramıyla karşılaşan vatandaşlar bu anlamlı ikramdan dolayı teşekkür etti. Mübarek gecede vatandaşlarla bir araya gelen Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca vatandaşların kandilini tebrik etti. Vatandaşlarla sohbet eden Başkan Kılca, birlik ve beraberliğin önemine de vurgu yaptı. Kılca'ya AK Parti İlçe Başkanı Akif Demirci ve AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyeleri de eşlik etti.